Elif, yoğurun kız. Karındaki bluzu perşembeciden mi aldın? Yakışa kalmış maşallah. Kayferenkisi yok mu? Bir bakayım gayrı haftaya. Güle güle giyin maşallah, sağ ol. Ahmet, anangiler işte çok mu kestiler bu sene? Ne yediniz sahurda yine? Sıkma mı? O elindeki dinek ne ya? Sörfü çubuğu mu? O neymiş oğlum öyle şeytan şaplağı gibi? Tövbe günahıma yani. Gülizar, it burnu hoşafı yapmadınız mı bu sene? Kaynan mı gönderdi? Kaynan olmasa ne yiyeceğiniz bilmem vallahi. Ya ya. Kaynalar olmasa ne yiyeceğiniz bilmem. Halime! Ekmek evinin dumanı tüter kız, su böreği mi dersiniz? Ha burnumuza tüttü kızım yine maşallah. Aman ya beni de lafa tuttunuz. Ocakta yemeğim var zaten.